Merhaba, merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Bendy diye bir oyun oynayacağız. Tam olarak adını unuttum. Birden hemen başlayalım. Play now diyelim. Play now diyelim. Hatırlarsanız en son The Twins'e zor modda girmiştim. Ama bitirememiştim. Bugün de sizlere bunu paylaşmak istiyorum. Gelsin. Tamam, hep aynı şey yaparsak kafası karışıyor. Ya canım, can varmış. Konserveleri alalım. Şimdi hiç ses gelmedi diye bir şey mi oldu demeyin. Hadi be, vurduk. Ha, bizim canımız 8 oldu. Uf. Canı da alamadık. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Gittik abi, çok kötü gidiyoruz. Şunu alalım. Atalım. Bu oyun da zormuş he.
Uf. Önümüze düş gene sen. Ya abi son bir canı kalmıştı, gittik ya. Bu oyun da ne zormuş. Neyse bir tanesini yapalım. Deneyeceğiz. Abi oyun reklamı çıktı da. Başlayalım. Tekrar gideceğiz. Next. Sinir oldum şu an. Son bir canı varken gittik. Bakın. Biz böyle mutlu mutlu geziyoruz. Ses gitti. Mükemmel. Şimdi atalım. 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 Ya şurada küçücük çıkıyor, o beni çok rahatsız ediyor. Hayır, can alamadık. Canla ilgili bir sıkıntımız yok çünkü şu an zaten. Yani can almaya da gerek yok. Atalım şunu. Canavar şu an kesin gıcık olmuştur. Ya şu tünele atayım dedim de. Uf. Uf. Git abi. Bir tane daha mı?
Tamamdır. Can alamadık. Canla ilgili yine bir sıkıntımız yok. Ve son bir tane alıp kendi canımızı eksiltmeden yes! Evet, kaçtık. Bundan da çıktık. Evet. Evet arkadaşlar, videom şimdi evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz yorum yazmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.